Dostlar herkese merhabalar. 12 Ekim Ankara Altılı Ganyan tahminleri kaydı için sizlerle birlikteyim. Yine fena olmayan bir İstanbul geçirdik ama tabii ki ikramiye beklentinin çok çok altında kaldı. Sona Ahmet Çelik'le ilgili serzenişi olan arkadaşlarımız vardı. Yani ata çok inanıyordum. Şunu da söyleyeyim. Ahmet Çelik'in beklendiği yerlerde korkun, beklenmediği yerlerde korkmayın. Öyle rahatsız bir herif. Gene çok ata fazla güvendi. Gereğinden fazla bekledi. Ama at nasıl diyeyim? At üstündekinden karakterliydi yani Acunta için. Kapriz'in kazanacağını biliyorduk ama Maiden patlamayınca, ilk ayak patlamayınca hiçbir anlamı, ehemmiyeti kalmadı oyunun. Sağlık olsun. Köçek geçilecek gibi oldu. Geçilemedi. Hal böyle olunca bizim arkadaşlar misli buldular. Hayırlı olsun değerlendirenlere diyelim. Gelelim Ankara'ya. Ankara'da 9 koşulu bir program var. 3. koşuyla birlikte 7'li plase başlayacak. Kısa vade 6 dişilere mahsus 4 yukarı Arapların 2200 metre çim pist yarışında 7 tane safkan start alıyor ama burada 3 numaralı Dizdar'ım son yarışta ne kadar formda olduğunu gösterdi. Yarışa baktığımda kırmızı başlıklı kız dışında böyle aman aman önü isteyecek bir at yok. Önü isteyecek var da böyle pres yapacak yok. 2200 kırmızı başlıklı kız geçen bitirdi ama ben bugün işinin zor olduğunu düşünüyorum. Özellikle virajla birlikte Sevalcan'ın 600'de baskıya başlayacağını düşünüyorum. Çünkü nefes aldırmazlar düzlükte. O yüzden erken basması lazım Sevalcan. O yüzden kırmızı başlıklı kız da biraz düşürebileceğini düşündüğüm için burada 3 numaralı Dizdar'ım favorim. 1 numaralı Yener Sultan da bence ciddi rakip olacaktır. 3-1 7'li plaseye geçilebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 3 bir adım önde bir yeterli olur diye düşünüyorum. Günün 4. koşusu saat 3'te 15.00'da başlayacak altılı. 2400 metre çim pistte yapılacak olan 3 yaşlı İngilizlerin handikap 16 yarışında yani burada 5 tane safkanı ayrımsız yazdım ama 2 tane safkanı ön plana aldım. 2 numara Solido Hermanos. Özellikle son yarışını baz almıyorum ama son iki çim yarışı muazzamdı. Bugün mesafeye baktığımda yarışın favorisi dişi safkanlara göre ben daha iyi sonuç vereceğini düşünüyorum. Daha iyi yer tutacağını düşünüyorum. Hal böyle olunca Solid Herman'ı favorim. Bu safkan en ciddi rakip önde istenen tempo olursa çok çok uygun kilosuyla 5 numaralı Windmill etkileyici sprint ile yarışı lehine çevirebilir. 2-5 bende bir adım önde arkadaşlar. Geniş kurgulara 4 numaralı İncioğlu.
6 numaralı Blue Castle ve 3 numaralı Diomedia diyeceğim. Burada kalite olarak baktığımda aslında 1 numaralı Ghost Cat gerçekten çok kalite ama Osman Açar'la yarışa katılınca ben hedef olduğunu düşünmüyorum. Yarış görmesini bekleyecekler. 4,5 aylık arası var. Yoksa eşkali fizik olarak çok beğendiğim bir isim. Ama muhtemelen bir atı görelim yarışıymış gibi geliyor bana. At yazmak isteyenlere bu 5 attan sonra bence ayrımsız diğer 4-5 atta yazılmalı diye düşünüyorum ama ben 5 ata da güveniyorum. 2-5 bir adım önde, 4-6-3 arkadaşlar günün ilk ayındaki sıralamam. Günün ikinci ayına geldiğimizde 1200 metre kum pistte yapılacak olan 3 yaş ve yukarı İngilizlerin handikap 15 yarışında özellikle 7 numaralı Rüzgar Uğur'un son handikap 17 yarışından sonra handikap 15'te burada çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim favorim Musafkan. Musafkan'a en ciddi rakip 6 numaralı Angel in the Snow. Yani önde Limocasin, Prince Atlas beklenen baskı yapmazsa bence bir beyaz bayrak ayına gelebilir Angel in the Snow'dan. Üçüncü sıradan özellikle Silent Wave ile yaptığı idman acayip dikkatimi çeken 9 numaralı Winnetou. Şimdi bu safkan Totos'unda yani ilk defa kabakuma çıkacak. Çok ters bir yarışa imza atabilir arkadaşlar. Yeri olanlar bu ata muhakkak bir çarpı atsın. Kilo olarak da çok uygun. 3. sıradan 9 numaralı Winnetou dedim. Sonra arkadaşlar 2 numaralı Sirius Black. Bu 4 at bende bir adım öndeler arkadaşlar. 7 9 7 6 9 2. Geniş kurgulara 2 at daha yazdım arkadaşlar. İdman pistinde beğendiğim 5 numaralı Yakarca ve 4 numaralı Free Children yazıp en cazibinin gelmesini bekleyeceğim. Günün ikinci ayağında biraz bu koşularda zorlandım arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde açık 3 Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu 3 yukarı İngilizlerin 1900 metre çim pistte yapılacak olan yarışında burada bir tane bankom var. 1 numaralı Bright Hope. Neden Bright Hope? Yarışa baktığımda Gracias gibi, virajla birlikte Sönmez Bey gibi, Fighting Falcon gibi, erken hamle yapan yine Zala Bey gibi virajla birlikte yarışı bayağı bir üst tempoyu çıkaracak isimler var ama bunlardan biri de Çikisan tabii ki. Bright Hope neden? Bright Hope bana göre tam bir Ankara çimi atı. Bugüne kadar Ankara çiminde start aldığı 7 yarışın 3'ünü kazanıyor. 3'ünde ikinci, birinde üçüncü. Yani tabela dördüncülüğe düşmüşlüğü yok atın. Gerçekten burayı çok seviyor. Yarın gruba da baktığımda bence grup da çok uygun. Ben kazanmasını bekliyorum. Yarın Ankara'da benim en güvendiğim isim 1 numaralı Bright Hope arkadaşlar. Günün 3. ayında sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 4. ayına geldiğimizde yine 1200 metre kum pistte yapılacak olan 3 yaşlı Arapların şartlı 3 yarışında. Yani bu yarışı önden aşağıdan yukarıdan tattım arkadaşlar ama iki ata yeterli görüyorum. Tuttuğunuz isim varsa ekleyin. Yarışa baktığımda 1 numaralı Mataracı, Tekfort, 3 numaralı Tekfort Cihangir, 7 numaralı Oganer, ayağına gerçekten seri isimlerin olduğu bu yarışta özellikle virajla birlikte Saad'ın Fırtınası gibi isimler de eklendiğinde hızlı bir yarış bekliyorum. Bu grubun hemen arkasında gidecek olan 4 numaralı Avucum'dan çok etkili bir yarış bekliyorum. Bence kazanmaya en yakın isim. Bu safkan da eğer kesilirse en dıştan çok kuvvetli gelecek olan Ayhan Kurşun'la 2'de 1'i olan ve kazandığı yarışta da beraber oldukları Ayhan Kurşun bence Ertay'ımla cezayı kesecektir. 4 bir adım önde, 6 en ciddi rakip olacaktır. Ben bu iki ata burayı geçmeye çalışacağım. Geçersem zaten tekimiz de gelirse oyunu bulmaya çok yaklaşırız diye düşünüyorum. Günün 5. ayına geldiğimizde arkadaşlar 1300 metre çim pistte yapılacak olan 3 yaşlı Arapların Maiden yarışında 8 numaralı Gölyanı bana göre hem koşu olarak buranın en tecrübeli atı, kazanmasını beklediğim isimlerin başında geliyor Ercan Çankaya idaresinde. Bu safkan en ciddi rakip 3 numaralı Dinamit ve 7 numaralı Uçuran Tepe diyeceğim arkadaşlar. Bu 3 at bende bir adım önde. 8'i gerçekten bir adım önde tutuyorum. Sonra 3-7 ama geniş kurgulara 10 numaralı Samsat ve 9 numaralı Hayatımın Canı yazıp en cazibinin gelmesini bekleyeceğim. 8, 3, 7 bir adım önde, 10, 9 geniş kurgulara yazılmalı arkadaşlar. Tuttuğunuz isimler varsa ekleme yapabilirsiniz. Günün son ayağına geldiğimizde yine kuponunu son aya getirmek isteyenler varsa tabii ki yine bir önerim olacak. Yarışa baktığımda ön grubu ön tarafı isteyecek gerçekten birden fazla ismin olduğu yerde ön grubun hemen arkasında gidecek olan, bazen de biraz geride gidiyor ama son koştuğu grup bir yarışa göre çıkarttığı derecenin de iyi olduğunu düşündüğüm Gökhan Kocakaya'nın deklar olduğu 4 numaralı Gölalan kuponunu son aya getirmek isteyenler için bence çok cazip bir at. Yarın bence bu at denenmeli. Bu safkana en ciddi rakip 3 numara Pişmana. Son yarışı bence genel görüntüsünün hakkı değildi. Bence daha iyi yerde bitirebilirdi. İkinci sıradan şans verdim. Üçüncü sıradan 5 numara Kaşeme Unkara. Zaten göl alanına koştuğu yarışta yakın ara biri birinci, biri ikinci mi olmuştu? Çok yakın bitmişti yarış. Bence favorinde, yani bana göre göl alanın en ciddi rakibi de 5 numaralı Kaşemunkara olacaktır. 4-3-5 ben de küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli ama geniş kurgulara gidip sürpriz arayanlara 11 numaralı Cihan'a Bedel, 9 numaralı çok formda olan Efer ve 8 numaralı formda gelen Altındere diyeceğim arkadaşlar. Tekrar edecek olursak 4-3-5 bir adım önde, geniş kurgulara 11-9-8 arkadaşlar. Benim Ankara tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın gün üzerinde görüşmek üzere.